Değerli arkadaşlar, sizlere yeniliklere açık olabilmekle ilgili fikirlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bizler bu dünya hayatında baktığımız açıya göre, baktığımız pencereye göre bilgimizin, yeteneklerimizin, kabiliyetlerimizin, hissiyatımızın oranında olayları değerlendiririz. Bundan dolayı da her olaya, her fikre bakış kişiden kişiye değişiklik gösterir. Benim baktığım pencereden gördüklerimle bir başka açıya sahip, bir başka pencereden bakan kişinin gördüklerinin farklı olmasından daha doğal bir şey yoktur. Bundan dolayı da bakış açımızı 360 derece yapabilmemiz lazım. Bakış açımızı 360 derece yapabildiğimizde bir olayın, bir fikrin, bir düşüncenin her yönünü görebilme, her açısını değerlendirebilme imkanına sahip olabiliriz. Bunu sağlayabilmek için de her şeyi ben biliyorum modundan çıkabilmemiz lazım. Bunun yerine ikame edebileceğimiz veya bunu dönüştürebileceğimiz nokta ise her daim öğrenmeye açık olmak, her daim bilmediklerinin, öğrenebileceklerinin olduğunun farkında olmamız lazım. Bu da gösteriyor ki oldum, tamamlandım, her şeyi biliyorum modu yerine her an öğrenmeye açığım ve her an öğreniyorum. Her an yeni bir şeyler öğrenebilmek çok güzel, çok değerli ve çok kıymetli bir şey. Kişi öğrenebiliyorsa ve öğrenebilmenin peşinde talebe oluyorsa en bahtiyar kişi, en huzurlu ve mutlu kişi bence odur. Bilginin, ilmin, bilimin peşinde koşmak bu dünya hayatındaki en kıymetli koşturmacalardan bir tanesidir. İlim Çin'de dahi olsa gidip onu alınız buyuran bir peygamberin ümmetiyiz. İlmin sınırlarını o günün şartlarında en uzak yer olan Çin dahi olsa onu oradan alınız buyurmaktadır. Bu çok muazzam bir hedeftir, çok muazzam bir ufuk göstermedir. Bu da bize faydalı bilginin kendimize, başta kendimize faydası olması lazım.
Ondan sonra etrafımıza ve bizden sonraki nesillere, soyumuza ve bizden sonraki gelecek olan nesillere faydalı bilgi, beceri, yetenek bırakabilmek. Bunu oluşturabildiğimizde bizden sonrakiler de o bilgiyi, beceriyi, yeteneği, teknolojiyi hayırlı işlerde daha yukarılara götürebileceklerdir. Bütün bunlar yeniliklere açık olabilmekten, farklı bakış açılarını kabullenebilmekten geçiyor. Teşekkür ederim.